Derinlemesine incelememize hoş geldin. Önümüzde gerçekten de sürükleyici bir materyal var. Gölgelerin Kavgası diye bir romandan alınmış pasajlar.
Evet.
Bizi adeta bir labirentin içine çekiyor. Siber suçlar var, karmaşık psikolojik vakalar, devlet sırları, kişisel dramalar. Bayağı yoğun yani.
Hem de nasıl. Tam anlamıyla katman katman bir yapı bu. Bak bir yanda kim olduğunu çözemedikleri bir hacker var. 4Y1 diyorlar kod adına. Polisler onun peşinde.
Hı hı.
Diğer yanda yani dehası kadar zihni de karışık genç bir mühendis ve ona yardım etmeye çalışan bir psikiyatrist.
Ve bütün bunların ortasında da bir aşk hikayesi mi filizleniyor? Devlet sırları falan da var diyorsun.
Aynen öyle. Beklenmedik bir aşk ve çok kritik sırlar.
Peki bizim buradaki görevimiz ne şimdi? Bu iç içe geçmiş olayları, karakterleri senin için biraz daha nasıl desem berraklaştırmak istiyoruz. Kilit noktaları, motivasyonları falan.
Evet, o gizemleri biraz aralayalım diyoruz.
O zaman hazırsan hadi başlayalım bakalım bu gölgelerin arasındaki kavgaya. İşe en merkezdeki figürle başlayalım diyorum. Efe Yılmazer. Belki de en karmaşığı o. Kaynaklar nasıl anlatıyor onu? Genç bir mühendis değil mi? TUSAŞ'ta.
Evet, 28 yaşında, İzmirli, 9 Eylül Bilgisayar Mühendisliği mezunu, TUSAŞ tipi çok stratejik bir yerde çalışıyor. Ama sıradan biri değil kesinlikle, dahi seviyesinde. Ve çok büyük, tamamen Türkçe bir yazılım altyapısıyla geliştirilen milli bir projede kilit isimlerden biri.
Ama bir sorun var galiba zihninde.
Hem de büyük bir sorun. Yani zihni adeta bir savaş alanı gibi. Başlangıçta şizofreni denmiş ama asıl durum daha farklı ve karmaşık. Dissosiyatif kimlik bozukluğu, yani DKB.
Çoklu kişilik yani halk arasında bilinen adıyla.
Aynen öyle. Bu teşhis de 6 ay önce çalıştığı o çok gizli projeye bir siber saldırı olmuş, onu püskürtürken fena bir sinir krizi geçirmiş, sonrasında Bakırköy'de Profesör Doktor Mehmet Selim Emre koymuş teşhisi.
Yani Efe'nin bedeninde birden fazla kişilik yaşıyor. Kim bunlar? Kaynaklarda geçiyor mu?
Evet. En belirgin olanı Ural Sert. Asıl yazılım, kodlama dehası onda gibi duruyor. İşin ilginci bu Ural kişiliği 4Y1 kod adıyla takılıyor ve bir tür siber adalet savaşçısı gibi.
Nasıl yani?
Ya çalıntı cihazlar, kimlikler falan kullanıp suçluları polise ihbar ediyor. Kimlik hırsızları, bahis çeteleri, hatta çocuk istismarcıları. Ama yöntemleri tamamen yasa dışı.
İşte o etik ikilem dediğimiz şey burada başlıyor. Yani sonuç iyi ama yöntem.
Aynen öyle. Ural kahraman mı, suçlu mu? Bayağı gri bir alan.
Peki Ural aynı zamanda Morse alfabesiyle yardım çağrıları da yapıyormuş, değil mi? Başka kişilik var mı?
Var. Bir de Ezgi var. Efe'nin bastırılmış dişil yanı gibi düşün. Bir alter ego. Hatta Efe'nin dolabında 6 tane abiye elbise bulunuyor, onlarla gizlice dans ettiği videolar falan.
Vay canına.
Psikiyatriste Elif, Ezgi için Efe'nin kripton taşı diyor. Hani Süpermen'in zayıf noktası gibi. Ezgi Efe'nin en kırılgan, en savunmasız tarafı. Kimlik dediğimiz şeyin ne kadar katmanlı olabileceğini gösteriyor resmen.
İşte tam bu noktada Doktor Elif Kılıç giriyor devreye sanırım. Başarılı, zeki bir psikoterapist olarak anlatılıyor. 30'larında, kısa siyah saçları falan.
Evet, profesyonel ama aynı zamanda anlayışlı, empatik biri. Ama Elif'in bu vakaya sadece profesyonel bir ilgisi yok.
Öyle mi?
Ya.
Nedir peki?
Çok kişisel bir nedeni var. Kendi babası Nuri Bey emekli bir polis ve o da DKB hastası.
Ciddi misin?
Evet, hatta Bakırköy'de tecrit altında tedavi görüyor. Elif zaten gençken abini bir kazada kaybetmiş, babasının durumu da eklenince psikiyatriyi seçmiş. Belki babasını anlamak, ona yardım etmek için.
Anlıyorum.
O yüzden Efe'nin, daha doğrusu Ural'ın o ilk seanstaki sessiz yardım çağrısını hemen fark ediyor. Avucunu gösteriyor ya Ural. İşte Elif bu karmaşık zihne inmeye o an karar veriyor. Travma işte, hayatları nasıl şekillendiriyor görüyorsun.
Terapi seansları da bayağı çalkantılı geçiyor galiba. Efe'nin kimlikler arasında gidip gelmesi, Ural'ın kontrolü alması.
Hem de nasıl. Bir bakıyorsun Efe çocukluk travmalarını anlatıyor. Alkolik, şiddet uygulayan baba, Süpermen olma hayalleri falan. Ural'ı kendi hayali karakteri olarak görüyor ama korkuyor da ondan.
Elif de o kripton taşı metaforuyla Ezgi'ye ulaşmaya çalışıyor, değil mi? Zihinsel bir satranç oyunu gibi resmen.
Aynen öyle ama işler sadece terapi odasında kalmıyor. Efe bir şekilde Elif'in e-posta adresini bulup ona evinin içini gösteren bir video yolluyor. Masum gibi ama Elif şüpheleniyor tabii.
Ural'ın bir oyunu olabilir mi diye mi? İçine zararlı yazılım falan.
Aynen. Ya da şifreli bir mesaj mı var? Yani Efe Ural o kadar öngörülemez ki.
Ve sonra işin içine devlet giriyor, değil mi? TUSAŞ projesi yüzünden MİT devreye giriyor.
Evet, çünkü proje çok kritik. Türkiye'nin savunma ve uzay sanayinde tam bağımsızlık hedefleyen bir proje. İHA'lar, SİHA'lar, savaş uçakları, füzeler, bunlar için tamamen milli ve Türkçe bir yazılım altyapısı.
Yani milyarlarca dolarlık stratejik bir iş.
Kesinlikle. Bu yüzden Elif'i MİT gizli bir briefinge çağırıyor. TUSAŞ yetkilisi Hakan Başkurt durumun ulusal güvenlik için ne kadar hassas olduğunu anlatır Elif'e.
Elif'in analizleri de burada önemli bir rol oynuyor sanırım.
Tam olarak öyle. Elif'in gözlemleri sayesinde MİT ve TUSAŞ şunu anlıyor.
Projenin asıl beyni, o eşsiz kodlama yeteneği Efe'de değil, Alter Ego Ural'da.
Eyvah, bu işleri daha da karıştırıyor.
Hem de nasıl. Devlet bir yandan projeyi istiyor, diğer yandan DKB hastası kontrolsüz bir alter egoya nasıl güvenecek? İşte teknoloji, psikoloji ve ulusal güvenlik tam burada kesişiyor. O hassas denge.
Gerilim artıyor. Efe tecride alınıyor ve Ural'dan o Morse kodlu mesaj geliyor. Zaman geçiyor. Efe tuzak kurdu. Bu ne demek şimdi?
Bu hikayenin en kritik anlarından biri. Elif, Efe ile hipnoz altında yüzleşiyor. İşte o seansta Ural resmen çıldırıyor, Elif'e saldırıyor ve Ezgi'ye can ver diye bağırıyor.
İnanılmaz.
Sonra da korkunç gerçeği açıklıyor. Efe yakalanacağını anlayınca tüm projeyi, TUSAŞ'ın sistemlerini yok edecek bir Wiper virüsünü zaman ayarlı olarak hazırlatmış. Hem de kime? Ural'a.
Yani Ural hem projenin yaratıcısı hem de yok edicisi mi olmuş?
Aynen öyle. Kendi yarattığı şeyi yok etmek üzere kullanılıyor resmen. Çok trajik.
İnanılır gibi değil. Peki, şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım biraz. Siber suçlar tarafına. Komiser yardımcısı Kaan Güçlü ve ortağı Nihat Meşe var. Kaan nasıl biri?
Kaan 30 yaşında, sarışın, mavi gözlü, zeki, teknolojiye hakim bir polis. Yakışıklı ama işine odaklı biri. Onun hikayesinde de travma var ama.
Aa, neydi o?
Babası görev başında şehit olmuş bir polis memuru. Kaan aslında çocukken doktor olmak istiyormuş ama bu olaydan sonra fikrini değiştirip babasının izinden gitmiş. Bu kayıp onun adalet duygusunu çok etkilemiş.
Anlıyorum. Kaan ve Nihat da işte bu 4Y1'in peşindeler, sürekli ihbar alıyorlar ondan, değil mi? Ne gibi suçlar bunlar?
Bayağı büyük işler. Kimlik hırsızlığı şebekeleri, Mecidiyeköy'de tekstil fabrikası görünümlü yasa dışı bahis ve kara para aklama merkezi, Pendik'te kuaför dükkanı paravanlı çocuk pornosu ağı.
Ciddi misin?
Dahası var, bir turizm şirketi üzerinden tam 25 milyar dolarlık dev bir kara para aklama operasyonu. Hepsi 4Y1 sayesinde çökertiliyor.
Vay be. Peki nasıl yapıyor bu ihbarları? İz bırakmıyor mu bu 4Y1?
Ya elinden geleni yapıyor iz bırakmamak için. Genelde ankesörlü telefonlardan sesi değiştirilmiş mekanik bir tonla arıyor veya çalıntı cihazlar kullanıyor. Mesela kuaförün bilgisayarından ihbar yollamış, polis ankesörlerin yerini buluyor, hatta Mecidiyeköy'deki telefonun karşısındaki şarküterin kamerasına ulaşıyorlar ama bir bakıyorlar ki kayıt cihazının şifresi en basit şey, admin password ama hard disk uzaktan silinmiş.
Ne olmuş kameraya?
Tamamen boş.
Tam bir hayalet işi yani. Ama bir ipucu buluyorlar mı?
Evet, küçük ama önemli bir iz. Kameraya sabit bir IP adresinden bağlanılmış. Bunu fark ediyorlar. Kaan ayrıca 4Y1'in bu işler için kullandığı çalıntı cihazları Mert adında sabıkalı bir hırsızdan aldığını düşünüyor.
Çember daralıyor yani.
İşte tam bu noktada iki hikaye birleşiyor o zaman. Siber suçlar ve Efe Yılmazer vakası.
Aynen öyle. Tüm deliller dönüp dolaşıp Efe Yılmazer'in alter egosu Ural'ı gösteriyor. Anlaşılıyor ki 4Y1 aslında Ural. O çalıntı cihazları Mert'e çaldırtan, ödemeleri kripto parayla yapan, bu siber adaleti dağıtan kişi Ural.
Ve bu ortaya çıkınca MİT ve İçişleri Bakanlığı
Devreye giriyor tabii. Kaan ile Nihat'ı Doktor Elif'e teknik destek vermeleri için Gülhane'ye, yani Efe'nin tutulduğu yere görevlendiriyorlar.
Ha, anladım. Polislerle psikiyatrist bir araya geliyor. Amaç ne?
Amaç Ural'ın o Morse kodlu kritik mesajlarını çözmek, zaman geçiyor, Efe tuzak kurdu ve Viper virüsü uyarısı ve zamana karşı yarışıp o felaket virüsünü durdurmak. Siber uzmanlıkla psikiyatrik analiz birleşmek zorunda kalıyor.
Bütün bu gerilim, sırlar, tehlike, bu kadar kaosun ortasında bir de Kaan ile Elif arasında bir yakınlaşma başlıyor galiba. Nasıl tanışıyorlar ilk?
Ya tanışmaları bayağı hoş aslında. Beyoğlu'nda Çiçek Pasajı'nda Elif arkadaşlarıyla otururken Kaan'ı görüyorlar. Arkadaşları tahmin yürütürken Elif pat diye söylüyor.
Neyi söylüyor?
Bekar, polis ya da asker olduğunu duruşundan anlıyor ve en ilginci solak olduğunu fark ediyor.
Solak olduğunu nereden anlıyor?
Detaycı işte, masaya oturunca belindeki silah kabzasının sola dönük olduğunu, saatini sağ koluna taktığını, bardağı sol eliyle tuttuğunu falan görüyor. Bu Kaan'ın da dikkatini çekiyor tabii.
Zekice. Sonrası nasıl gelişiyor peki?
Hızlı gelişiyor. Ertesi gün Sarıyer'de baş başa kahvaltıdalar. İkisinin de babasının polis olması, Kaan'ınki şehit, Elif'inki emekli ve hasta, hemen bir ortak nokta yaratıyor.
Evet, bu önemli bir bağ.
Kesinlikle. Birbirlerini anlıyorlar. Kaan, Elif'in babasıyla tanışmak istiyor. Beraber Bakırköy'e gidiyorlar. Kaan'ın Nuri Bey'e gösterdiği saygı Elif'i çok etkiliyor. Birbirlerine açılıyorlar yavaş yavaş.
Kaynaklar ilişkinin fiziksel boyuta geçtiğini de ima ediyor gibi.
Aynen. Bir akşam yemeği sonrası Kaan'ın evine kahveye gidiyorlar ve aralarındaki çekim bir öpücükle sonuçlanıyor. Ertesi sabah Elif hastaneye bir önceki günkü kıyafetleriyle gelince ortağı Nihat durumu çakıyor ve Kaan'a takılıyor zaten. Anlıyoruz ki geceyi birlikte geçirmişler.
Vay canına, bütün o casusluk, tehlike ve akıl oyunlarının ortasında filizlenen bir aşk yani.
Evet, bu da hikayeye ayrı bir duygu katmanı ekliyor tabii.
Gerçekten çok fazla katman var. Peki tüm bu anlatılanlardan sonra senin için böyle öne çıkan, altını çizmek istediğin noktalar neler? Dinleyicimiz bu karmaşık hikayeden ne gibi temel fikirler çıkarabilir?
Bence ilk ve en çarpıcı nokta kimliğin ne kadar kırılgan ve değişken olabileceği meselesi. Yani şu Efe, Ural, Ezgi üçgeni. İnsan zihninin sınırları, travmanın kimlik üzerindeki etkisi, bir bedende birden fazla bilincin varlığı. Ben dediğimiz şeyin ne kadar karmaşık olduğunu hatırlatıyor bize.
Kesinlikle katılıyorum.
Bir de şu Ural karakteri. Hani iyi ile kötü arasındaki çizginin ne kadar bulanık olabileceğini gösteriyor, değil mi? Yasa dışı yollar kullanıyor ama amacı büyük suçları ortaya çıkarmak.
Tam da bu. Adaleti sağlamak için yasa dışına çıkmak meşru mudur? Ural'ın yaptıkları haklı görülebilir mi? Bu sorular havada kalıyor.
Çok düşündürücü.
Bir diğer önemli nokta da şu, teknoloji, psikoloji ve ulusal güvenlik. Bu üç modern unsur nasıl iç içe geçmiş? Siber suçlar, hacking, belki yapay zeka imaları bir yanda, DKB travma terapi diğer yanda, tam ortasında da devlet sırları, stratejik projeler, istihbarat. Günümüz dünyasının karmaşıklığı yani.
Evet, bu kesişim çok belirgin ve neredeyse her karakterin bir sırrı var, değil mi? Gizli bir hayatı, derin bir motivasyonu. Bu da sürekli bir gerilim yaratıyor.
Aynen. Efe'nin kişilikleri zaten başlı başına bir sır yumağı. Elif'in babasıyla ilgili durum, Kaan'ın babasının kaybının onu nasıl etkilediği, bu gizem perdesi hikayeye bağlıyor insanı.
Son olarak da travma galiba. Karakterlerin çoğunun geçmişinde büyük travmalar var.
Kesinlikle. Travmanın gücünü unutmamak lazım. Kaan'ın babası, Elif'in ağabeyi ve babası, Efe'nin çocukluğu, bütün bunlar onların bugünkü kişiliklerini, seçimlerini, korkularını, motivasyonlarını şekillendiriyor. Hikaye sadece macera değil, travmanın insan ruhundaki izlerini de gösteriyor.
Evet, Gölgelerin Kavgası'nın bu ilk bölümünden çıkardığımız pasajlar bizi gerçekten de pek çok cevapsız soruyla bırakıyor. Efe Yılmazer'in akıbeti ne olacak şimdi? Manisa'daki o tecrit odası onun sonu mu yoksa başka bir şey mi olacak?
TUSAŞ yetkilisi Hakan Başkurt, Efe ile işimiz bitti dedi ama. Gerçekten bitti mi? Ya da Ural'ın o potansiyeli başka bir şekilde kullanılabilir mi acaba?
Daha da önemlisi Ural'ın Elif'e olan öfkesi ve intikam yemini. Bu nereye varacak? Ural ve Efe gerçekten ayrıştırılabilir mi? Ya da bu iç savaş Efe'yi yok mu edecek?
Bir de Ezgi var tabii. Hipnozla uyandırıldı ama. Kalıcı mıydı bu? Yoksa geçici bir an mıydı? Kaynak metnin birinci kitap sonu diye bitmesi de işin tuzu biberi.
Yani